Ben Dilek e, Çavuşoğlu Diler. E, bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. on iki Mayıs Artvin. Bu tutkunluk çok önemli bir şey. Bir hastalık haline geldi bende. E, tabii bu e, okul dönemimde de e, yapıyordum. E, sonradan e, çocuklarımla beraber oynamaya başladık. Ve e, her nerede bir masa tenisi gördüğüm zaman koşarak gidiyorum. Yurt dışı, yurt içi seyahatlerim oluyor. E, ve e, bu işi biraz daha olsun Amerika, San Francisco, Kaliforniya'da geliştirdim ve yabancı ülkede çok arkadaşlarım oldu. E, mesela e, onlar da çok sevindiler, çok memnun oldular. Tabii ki herkesin e, tenis e, oynaması daha bir başka oluyor. E, onun için e, bu bir tutkudur bende ve e, buna devam etmek istiyorum. Ve burada arkadaşla beraber e, Samsun e, spor salonuna geldik. Vallahi gençlere tavsiye ediyorum. Şimdi bakıyorum burada hep çocuklar, güzel. Aileler bu eğitimi de çocuklarına veriyorsa ne mutlu. Çok güzel bir şey. Ama ben mesela kaç yaşında bir bayanım. Halen böyle bir şeyin tutkusundayım. Oynamak, devam etmek, yüzmek, spor yapmak istiyorum. Ve Samsun'dayım. Burada tabii bazen misafir olarak geliyorum. Ama yine de bir arayıştayım. Nerede spor salonu var, nerede tenis Şeyi var, etkinliği var diye takip ediyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, yardımcı oldular ve buraya geldik. Çok güzel çocuklarla oynuyoruz. Tavsiye ediyorum benim yaşımdaki. Ben uzun yıllardır, çok uzun yıllardır ama bunu her yerde bu masa tenisini bulamıyorsunuz. Burada da aradım, taradım, nerede var falan. Çok teşekkür ederim. Sizler bana öncü oldunuz ve önermem mi? Yani buranın dolup taşması lazım. Herkesin bunu yapması lazım. Sadece e, masaja gitmekle bu iş olmuyor. Hani masa tenisinin sporu çok bambaşka. Ve ben çok memnunum ve böyle bir şeye devam edeceğim. Herkese de tavsiye ediyorum, gelsinler, çıksın çıksın gelsinler. Müthiş bir yer.